Değerli takipçilerim, kıymetli dostlarım. Şimdi Alıçlı Ziyaret'teyiz. Alıçlı ziyaret nerede derseniz burası Küreci'nin tam üstünden Kalecik'ten bir keskin virajdan yukarı doğru bir yol geliyor. Yaylaya doğru. Orada bir bölge. Alıçlı ziyaret hakkında tarihi bilgi bildiğimiz kadarıyla sahabe efendilerimizden radıyallahu anhlardan bir tanesi burası. Görüyorsunuz şu an inşaat halinde burası. İşte mescit yapılıyor. Ondan sonra ne bileyim tuvalet, WC yapılıyor. Su deposu var orada. Şimdi burada Alıçlı Ziyaret'i biz çok eskilerden beri biliriz. Yani bu ben yaklaşık 45-46 seneden beri duyarım. Daha öncesi benim bildiğim bu. Daha öncesi yani sahabe efendilerimizin mezarlarından bir tanesi olduğuna göre burası yanılmıyorsam 1500 yıllık falan var. Şimdi arkadaşımızla buradaki mezarları bir kısaca alacağız. Burada yine bir mezar şeklinde bir taş var burada. Mezar olabilir. Şurada bir mezar var. Oraya bir bakalım oğlum. Buralar hep inşaat halinde olduğu için daha çevre düzenlemesi falan yapılacak. Burası ileride sanırım buraya yardım alınıyor herhalde. Yardım yapmak isteyenler, yetkilisi kimse buranın, kim organize ediyorsa onu bulup yardım yapabilir. Burası yemekhane. Yemekhane yani burada yemek pişirme alanı falan, ormanlık alan olduğu için korunaklı bir şekilde olsun diye düşünmüşler. Yine burada bir mezar var. Tabii Buradaki mezarın hangisi evliyaya ait olduğunu bilmiyoruz. Ama önemli olan burada olması, bu bölgede ve burada olması. Yani buraya gelecek kişilerin, ziyarete gelecek kişilerin niyeti hangi yöndeyse o yönde olur. O, yani hepimizin inancı o yönde zaten. Bir Fatiha başlayalım. Evet, şimdi şu tarafta bir 3 tane mezar daha olacak. Onlara da bir bakalım. Evet, şimdi burada yaklaşık benim gördüğüm kadarıyla 4 tane mezar var. Bir de orada var 5 tane. Tabi bunlardan hangisi Alıçlı ziyaret dediğimiz evliyaya ait bilmiyoruz. Hangisi ise buraya gelen kişiler veyahut da hangi niyetle geliyorsak dualı ameller niyetlere göredir. Buranın yolu arkadaşlar, biz geldik aşağıdan, gayet güzel, emeği geçenlerden buraya bu şekilde hizmet edip emek harcayıp buraya getirenlerden Allah razı olsun. Bu bir kazanımdır. Çevremizde böyle yerlerin organize altına alınıp, güzel bir organizeyle korunak altına alınıp insanlığa hizmete sunulmasından tabii biz de onur ve şeref duyuyoruz. Kim emek harcamışsa onlara ayrı bir teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Alıçlı ziyareti yardım yapmak isteyenler, bu organizeyi kim yapıyorsa onu bulabilir. Herhalde benim bildiğim kadarıyla Ömer Kara var aşağıda. O ilgileniyor. Yani güzel bir Bir şey olmuş. Güzel bir korunak altına alınmış. Umarım daha güzel bir hale getirilir. Bizler de bunlardan faydalanırız inşallah. Herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.